iki bin yirmi beş yani Ritim adına güzel geçti. Ritim markası olarak hani biz daha çok böyle yeni jenerasyonu e, ön plana aldığımız için, bir de altının çok yükselmesiyle birlikte e, daha böyle minimalist, e, daha böyle kombine uygun ürünler tercih edildi. İnşallah altıncı aydan sonra, yani iki bin yirmi altının altıncı ayından sonra da sektörün toparlanmasını bekliyoruz.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Sektörümüzün çok değerli isimleri de burada. Özellikle sektörüne yıllarını vermiş, tecrübelerini vermiş isimler. Onlardan bir tanesi de biliyorsunuz Ritim markasıyla birlikte artık e, özellikle tüketicilerle, ziyaretçilerle buluşuyorlar. Ve e, Ritim'in firma ortağı Sayın Mesut Karataş'tan son bilgileri alacağız. Ve yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
E, efendim nasıl geçiyor organizasyon sormak isteriz.
Ee, küresel bir e, durgunluk var. E, dünya pazarında da onsun çok yüksek olması, Türkiye'de altın kurunun yüksek olması. E, bu şekilde zaten bildiğimiz bir durumdu. Hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Yani olumlu bir fuar geçiriyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Ritim olarak neler yapıyorsunuz? Ee, çok güzel, özel bir çizgisi var Ritim'in çünkü. Herkes de merakla bekliyor.
Yani şöyle, Ritim markası olarak hani biz daha çok böyle e, yeni jenerasyonu e, ön plana aldığımız için, bir de altının çok yükselmesiyle birlikte e, daha böyle minimalist, e, daha böyle kombine uygun ürünler tercih edildi. E, aslına bakarsak her sene üstüne koyarak gittiği gibi bu fuarda da üstüne koyarak gitmeye devam ediyor.
Hı hı. Şimdi iki bin yirmi beşi yavaş yavaş bitiriyoruz. Ritim için nasıl geçti iki bin yirmi beş?
Yani iki bin yirmi beş yani Ritim adına güzel geçti. Çünkü biz e, buradaki pazardaki payımızı daha çok yüksek seviyeye taşımak istediğimiz için pazardaki müşterilerimizle birlikte e, işte satışlarımızı nasıl arttırabiliriz, grafiğimizi nasıl yukarı çekebiliriz? İşte bu şekilde bir yol izleyerekten satış ve grafiklerimizin yukarı çıkması bizi mutlu etti tabii ki.
Hı hı. O zaman e, yeni yılda yeni koleksiyonlar yine devam edecek mi?
Evet tabii şimdi bundan sonra çıktıktan sonra Antalya'daki Şubat fuarına hazırlanıp tekrardan önümüze bakacağız. İnşallah altıncı aydan sonra, yani iki bin yirmi altının altıncı ayından sonra da sektörün toparlanmasını bekliyoruz.